Sayın yarışseverler, İdman Pisti programına hoş geldiniz. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sekiz koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. İlk koşu saatler on yedi kırk beşi gösterdiğinde başlayacak. Birinci üçlü ganyan başlayacak ilk koşuyla birlikte. Saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on dokuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte ise altılı ganyan başlayacak İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda. Gündüz Elazığ'da yedinci yarış gününde dokuz koşulu bir yarış programı olacak ve Elazığ'da saatler on dördü gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlıyor. Saatler on beşi gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Gece ise yurt dışı yarış programında İngiltere'nin Kempton Park Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında saatler yirmi onu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler yirmi kırkı gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlıyor. Değerli izleyenler, İstanbul'da birinci koşuda dört ve yukarı yaşlı yedi İngiliz atı start alacak. Şartlı koşuda iki bin yüz metre mesafede ve Yamak bir aynı zamanda aprantilerin at bineceği bu koşuda idman pisti programımızda ilk sırayı bir numaralı Black Wasp isimli safkan alıyor. yirmi iki Mayıs sabahı çalıştığı Black Wasp son çalışmasında Şinasi Gökçe ile yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta dört ve dört yüz yirmi dörtlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. İsmail Koyuncu ile start alacak. yirmi sekiz Nisan'da katıldığı iki bin metre mesafeli yarışı kazanmıştı. iki numaralı Ryan Arel, Nazım Çanakçıoğlu idaresinde iç pistte yirmi bir Mayıs sabahı yapmış olduğu bin iki yüzü bir on yedi nokta sekiz, bini üç nokta sekiz ve dört yüzü yirmi beşlik galobuyla ekranlarınıza geliyor. Bu safkanda aprantisi Umut Barlık'la koşuya katılıyor. altı numaralı Sado Bay Sado yirmi üç Mayıs sabahı Zülfikar Karabulut idaresinde dört yüz metrelik sprintinde dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz, son iki yüzü on üç nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Zülfikar Karabulut'la start alıyor. yedi numaralı Betül Hanım aprantisi Mehmet Kaya ile yapmış olduğu yirmi Mayıs sabahı bini üç ve dört yüz yirmi dört buçukluk galobuyla ekranlarınıza geliyor. Aprantisi Mevlüt Kurt'la koşuya katılıyor. yedi numaralı Betül Hanım. İkinci koşuya geçiyoruz. üç yaşlı İngiliz tayları bin dört yüz metre mesafede start alacaklar. Bu koşuda bir numaralı King of Rock'ın son çalışması geliyor ekranlarımıza. King of Rock Mehmet Kaya ile yirmi bir Mayıs sabahı bin iki yüz metrelik bir galop yaptı. bin iki yüzü bir on sekiz buçuk, bini beş, son dört yüzü yirmi beş oldu. İç pistte yaptığı bu galobu Mehmet Kaya ile start alıyor bir numaralı King of Rock.
dört numaralı Andiamo ise Ayhan Kurşun idaresinde yirmi bir Mayıs sabahı iç pistte yapmış olduğu bini üç nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta altılık galobuyla ekranlarınıza geliyor. Son üç startını arka arkaya kazanan bu safkan Ayhan Kurşun'la start alacak. beş numaralı Makaracı Çocuk ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Mayıs sabahı bini bir nokta altı, dört yüzü yirmi üçlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. üç yaşındaki Dora Erkek Safkan ve aprantisi Volkan Yücel'le koşuya katılıyor. İlk startında tabela dışında kaldı. altı numaralı Nikonor ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Mayıs sabahı son çalışmasında Ufuk Bilik'le yapmış olduğu sekiz yüzü kırk dokuz, dört yüzü yirmi üç nokta sekizlik galobuyla Saadettin Boyraz'la start alacak. Yarış yaşamındaki ilk koşusunda çim pistte start alıp koşudan üçüncü olarak ayrıldı. yedi numaralı Cat in the Hat sekiz yüzü kırk yedi nokta altı, dört yüzü yirmi iki nokta altılık dereceli bir galop yaptı. İlk iki startında tabela dışında kaldı. Akın Sözen'le bu koşusunda start alacak. Ve geçiyoruz üçüncü koşu altılı Ganyan'ın ilk ayağında hiç start almamış ve yarış yaşamlarına bu koşularıyla birlikte başlayacak olan sekiz üç yaşlı Arap'tayı bin iki yüz metre mesafede start alacaklar ve bunlardan ilk olarak bir numaralı Baba Selver isimli tay ekranlarımıza geliyor. Arkadaki Doru Safkan'dı bir numaralı Baba Selver bini yedi buçuk dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. Bilgin Rozes'in orijinli Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor üç yaşındaki Doru erkek tay. iki numaralı Boz Deniz bini sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta dörtlük bir galop yaptı. İbrahim Halil Ketme ile koşuya katılıyor. A Karaca Şirinsoy orijini bu safkan anneden Özşehsuvar ve Lebriz'le kardeş. üç numaralı Çağ Açar Ümit Yayla ile yirmi bir Mayıs sabahı sekiz yüz elli üç dört yüz yirmi altılık bir galop yaptı. Aya Bakan Demir Çiçek orijinli bu tay Akın Sözen'le start alacak. Anneden Baha Bey, Umnise Kralın Adamı Sırkaya ile kardeş. dört numaralı Etopyalı ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz dokuz nokta üç ve dört yüz yirmi altılık galobuyla Dalayla Soydan orijinli bu safkan Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. Anneden May Afrodit, Hasan Baba, Tutkumuz ve Sultan Pelin'le kardeş. beş numaralı Galicia öndeki al safkandı sekiz yüz elli iki nokta altı dört yüz yirmi yedi nokta altılık dereceli galobül ekranlarınıza geliyor. Aya Bakan Şekerpare orijinli bu tay Kadir Tokaçoğlu ile koşuya katılıyor. Anneden Surkapı, Germiyan, Besse ve Coşkun Kız isimli safkanlarla kardeş. altı numaralı Gece Kuşu bini on buçuk dört yüz yirmi sekizlik galobül ekranlarınıza geliyor. Hışman Çizik'le start alıyor. Ben Anadolu Olgu orijinli bu safkan anneden Öztunç, Eslemtay ve Işıkhan'la kardeş. yedi numaralı Genç Daha iç pistte sekiz yüz elli beş dört yüz yirmi yedilik galobuyla ekranlarınıza geliyor. Altaha Müjdeer orijinli bu safkanda Metin Hamedi ile koşuya katılıyor.
sekiz numaralı Şahin Şevket İçte Alişan'la birlikte çalıştı. İç pistte sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. Bilgin Kerime orijinli bu tayda Furkan Yüksel'le start alacak anneden yarış alan Özgür Tay ve Genç Yaz'la kardeş Şahin Şevket. Değerli izleyenler, dördüncü koşuya geçiyoruz. dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atları bin beş yüz metre mesafede start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize bir numaralı Babuşka isimli safkan geliyor. Babuşka yirmi iki Mayıs sabahı dört yüz metrelik sprintinde yirmi dört nokta yedilik bir derece gerçekleştirdi. Aprantisi Mazlum Pirdemir'le koşuya katılıyor. Son startında ilk dört dereceye giremedi. iki numaralı Gasperini Cuma Altunbaş idaresinde yirmi bir Mayıs sabahı yapmış olduğu bini bir nokta yedi, dört yüz yirmi dörtlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. iki yüz yetmiş altı günlük uzun bir aranın ardından aprantisi Okan Gökçe ile koşuya katılıyor Gasperini. üç numaralı Vira Vira Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde yirmi iki Mayıs sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta üçlük bir galop yaptı. Aprantisi Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkan son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. dört numaralı Hering yirmi iki Mayıs sabahı çalıştı. Diğer galopların aksine, dereceli galopların aksine bu kez turvakar bir galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli dört buçuk, dört yüz yirmi yedi oldu. Ali Arslan'la koşuya, Ali Arslan'la yaptı bu idmanını. Tolga Yıldız'la koşuya katılacak. Son yarışında çim pistte koştu ancak ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Yeşilmişik ise Akın Coşkan'la yirmi iki Mayıs sabahı çalıştı ve sekiz yüz elli bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi. Bu safkanda Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. Son startını üçüncülükle tamamladı. sekiz numaralı Beleki Semih Kaymaklı ile yirmi iki Mayıs sabahı iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta dört ve dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir galop yaptı. Deniz Yıldız'la start alacak Beleki son dört yarışında da tabela içerisinde kendine yer buldu. Son yarışında da çim pistte üçüncülük elde etmişti. dokuz numaralı Maysapera altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört buçukluk galobuyla ekranlarınıza geliyor. Müslüm Çelik de start alacak bu safkan. Son koşusunda tabelayı tamamlayıp dördüncü olmuştu Maysapera. Değerli izleyenler, beşinci koşuya geçiyoruz. dört yaşlı Arap safkanları iki bin metre mesafede start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize bir numaralı Durden isimli safkan geliyor. yirmi iki Mayıs sabahı son çalışmasını gerçekleştirdi Durden ve bu yarış için Hakan Gökçe ile yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta dörtlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. Çim pistte start aldığı son koşusunu dördüncü olarak tamamladı Durden, aprantisi Okan Gökçe ile koşuya katılıyor. iki numaralı Alemin Kralı Yavuz Alan'la on dokuz Mayıs Cuma günü iç pistte sekiz yüz elli beş nokta üç ve dört yüzü yirmi yedilik bir galop yaptı. Ahmet Çelik'le start alacak Alemin Kralı son koşusunda iki bin yüz metre mesafede start aldı otuz Nisan tarihinde ancak ilk dört dereceye giremedi. üç numaralı Kazazede sekiz yüz elli altı nokta dört ve dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. Hışman Çizik'le koşuya katılıyor Kazazede. Geçtiğimiz hafta start aldığı son koşusunda ilk dört dereceye giremedi.
beş numaralı Rodosto iç pistte bin iki yüzü bir yirmi beş nokta dört, bini on nokta dört ve dört yüzü yirmi yedi buçukluk uzun bir galop yaptı Hakan Gökçe ile yirmi bir Mayıs sabahı Ayhan Kurşun'la start alacak. Çim pistte koştu son koşusunu ve ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Mapavri on dokuz Mayıs sabahı iç pistte altı yüzü kırk iki ve dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. Metin Hamedi ile start alıyor, son koşusunda tabela dışında kaldı. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkan dokuz numaralı Ziver Bey iç pistte bin iki yüzü bir yirmi dört nokta üç, bini on ve son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedilik uzun bir galop yaptı. Akın Sözen'le start alacak, yarış yaşamındaki ilk koşusunda tabela dışında kaldı. Değerli izleyenler, altıncı koşuya geçiyoruz. Utku Doğdu koşusu kısa vade yedi mücadelede beş üç yaşlı İngiliz tayı bin metre mesafede çim pistte start alacaklar ve iki numaralı Copperfield isimli safkan ekranlarımıza geliyor. yirmi iki Mayıs sabahı Sefer Demir'le altı yüz otuz dört buçuk dört yüz yirmi iki nokta üçlük dereceli bir galop yaptı. iki numaralı Copperfield son katıldığı yarışında tabela dışında kalmıştı erkek tay denemede grup bir mücadelede ve Gökhan Kocakaya ile start alıyor. beş numaralı El Gambo iç pistte altı yüz otuz altı nokta altı ve dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı Engin Karataş'la. Halis Karataş'la start almıştı on yedi Mayıs günü bin iki yüz metre mesafede çim pistte ve ilk dört dereceye giremedi. Ayhan Kurşun'la koşuya katılıyor. Değerli izleyenler, geçiyoruz yedinci koşuya ve bir başka şartlı bir mücadele start almamış ve yarış yaşamlarına bu koşularıyla birlikte başlayacak olan üç yaşlı Arap taylarının bin iki yüz metre mesafede start alacağı bu koşuda bir numaralı Akkula isimli tayın son çalışması geliyor ekranlarımıza. yirmi Mayıs sabahı bin iki yüzü bir yirmi üç buçuk, bini dokuz buçuk ve dört yüz yirmi sekizlik uzun bir galop yaptı. Turbo Kalebotur orijinli bu tay Ayhan Kurşun'la koşuya katılıyor. Anneden Sermelek ve Zatinur'la kardeş. üç numaralı Ali Şan dışta Şahin Şevket'le birlikte çalıştı ve Ali Şan iç pistte sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı. Josh Rode yirmi bir orijini bu safkan Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. Anneden de Berksoy'la ve Eren Yiğit'le kardeş. dört numaralı Doğan Şimşek'i iç pistte sekiz yüz elli dört buçuk ve dört yüz yirmi yedilik bir galop yaptı değerli izleyenler. Akın Sözen'le start alıyor. Bolkar Şöhret orijini bu tay. Anneden Gönlü Güzel Servana ve Ekili Güzeli'yle kardeş. beş numaralı Ergin Soy içte Özerdinç'le birlikte çalıştı. Dış kulvarda olan beş numaralı Ergin Soy iç pistte sekiz yüz elli dört nokta yedi ve dört yüz yirmi yedilik bir galop yaptı. Tamerinoğlu Berdan Gülü orijinli bu tay Umut Barlık'la start alıyor. Anneden İri Göz, Akanoğlu, Berşan ve Fırat'ın öfkesiyle kardeş. altı numaralı Gergin İçteydi. bini sekiz buçuk dört yüz yirmi altı nokta sekizlik bir galop yaptı. Dışta Gülen Şah vardı. İçte olan Gergin'in galobu ekranlarınıza geliyor. Gergin de Ben Anadolu Zehra yüz on sekiz orijini bu tay Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. yedi numaralı Karaca Kurt altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedilik bir galop yaptı. A Karaca Betül orijinli üç yaşındaki kır erkek tay Selçuk Akbulat'la start alacak. Anneden de Aşık Bey ile kardeş.
Ve son olarak sekiz numaralı Karkamış ekranlarımıza geliyor. En dıştaki safkandı Karkamış. altı yüz otuz dokuz nokta dört ve dört yüz yirmi beş nokta sekizlik dereceli bir galop yaptı. Tamerinoğlu Elasay orijinli Butay Mehmet Kaya ile start alıyor. Anneden Şahinter, Kızgın Çöl ve Berktu isimli safkanlarla kardeş. Değerli izleyenler, geçiyoruz sekizinci ve son koşuya. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap safkanları bin beş yüz metre mesafede start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize bir numaralı Di Şeker isimli safkan geliyor. yirmi iki Mayıs sabahı Ali Arslan'la çalıştı Di Şeker ve son çalışmasında altı yüzü kırk bir nokta dört, dört yüzü yirmi yedi nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Aprantisi Onur Yıldız'la koşuya katılıyor. Son startında ilk dört dereceye giremedi. üç numaralı Dosteli yirmi üç Mayıs sabahı Akın Coşkan'la bir kenter yaptı. Aprantisi İsmail Koyuncu ile koşuya katılıyor. Son iki yarışında çim pistte koştu ancak ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Buharalı yirmi üç Mayıs sabahı iç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz buçuk, son iki yüzü ise on dört buçuk oldu. Mehmet Kaya ile start alıyor. Son iki yarışında çim pistte koştu. Bir üçüncülük, bir dördüncülük elde etti. sekiz numaralı Signora ile de eküri olarak start alacak ki ekürisi Signora da ekranlarımıza geliyor. altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta sekizlik galobuyla Furkan Yüksel'le start alacak Signora da son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Son katıldığı yarışını kazanan dokuz numaralı Göz Ağrısı yirmi üç Mayıs sabahı dört yüzü yirmi dokuz buçuk, son iki yüzü ise on dört buçukluk bir sprint yaptı. Müslüm Çelik'le koşuya katılıyor. on bir numaralı Turboer iç pistte sekiz yüz elli beş nokta üç, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. yirmi Mayıs sabahı Bahattin Akbulut idaresinde Metin Hamedi ile start alıyor. Turboer'de iki hafta önce katıldığı Kocaeli'deki bin dokuz yüz metre mesafeli kum pistteki son koşusundan galibiyetle ayrılmıştı. on iki numaralı Beyhan Sultan iç pistte bini on nokta altı, dört yüz yirmi yedilik bir galop yaptı. Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. on üç numaralı Nur Yüzlüm Gökhan Gökçe ile yirmi iki Mayıs sabahı bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli dört nokta üç ve dört yüz yirmi altı buçukluk galobuyla ekranlarınıza geliyor. Bu yılki ilk startında çim pistte tabela dışında kalan bu safkan Gökhan Bektaş'la koşuya katılıyor. on dört numaralı Feraci Han yirmi üç Mayıs sabahı iç pistte iki yüz on dört nokta sekizlik kısa bir sprint yaptı. Gökhan Yıldız'la koşuya katılıyor. Geçtiğimiz hafta start aldığı çim pistteki son koşusunda ilk dört dereceye giremedi. Ve bu koşuda görüntülerimize son olarak on altı numaralı Altın Hilal geliyor. Gökhan Bektaş'la yirmi Mayıs sabahı bini on bir dört yüz yirmi altı nokta yedilik bir galop yapan bu safkan Zülfikar Karabulut'la yüz yetmiş beş günlük uzun bir aranın ardından start alacak.
Sevgili yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda on dokuzuncu yarış gününde sekiz koşulu bir yarış programı olacak ve saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte yedili ganyan, saatler on dokuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gündüz Elazığ'da yedinci yarış gününde dokuz koşudan oluşan yarış programında saatler on dördü gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, saatler on beşi gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde ise dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlıyor. Gece ise yurt dışı yarış programında İngiltere Kempton Park Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında saatler yirmi onu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler yirmi kırkı gösterdiğinde ise ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Evet değerli izleyenler, İstanbul'da start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getirdik ve böylelikle de İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.